Sinüs alfa bölü kosinüs alfa tanjant alfaya eşittir. Doğru şıkkımız B. İspatını yapalım. Bir dik üçgen, alfamız var. A, B ve X olsun hipotenüsümüzde. Sinüs alfanın değeri alfaya göre A bölü X olacak. Kosinüs alfanın değeri de yine alfaya göre B bölü X olacak. İkisini böldüğüm takdirde yukarıdaki ifade A bölü X dursun. Aşağıdaki ifadeyi takla attırıyorum. X bölü B. X'ler birbirini götürürse A bölü B kalır. Bu da tanjant alfanın değeridir. B şıkkı. Kosinüs bölü sinüs alfanın bizden değeri istenir. Tanımdır kotanjant alfanın tanımı. Başka bir şekilde daha ifade edelim, ispat edelim. Kosinüs bölü sinüs alfanın değerleri. Kosinüsün değeri metinsel olarak komşu bölü hipotenüs diyorduk. Hipotenüs. Sinüs alfanın değeri de karşı bölü hipotenüs olarak ifade ediyoruz. Yukarıdaki ifade kalsın. Yani komşu bölü hipotenüs. Hipotenüs çarpı aşağıdaki ifadeyi takla attırıyorum. Hipotenüs bölü karşı. Hipotenüs ifadeleri birbirlerini götürür. Eşittir. Yukarıda komşu, aşağıda karşı ifadesi kaldı. Bu da kotanjant alfanın tanımıydı. C şıkkı. Sinüs alfa, kotanjant alfanın bizden çarpımı istenmektedir. Sinüs alfa dursun. Kotanjant alfayı farklı şekilde yazıyorum. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa olarak yazılabilir. Çarpı durumunda sinüs ve sinüsler birbirlerini götürdü pay payda da sonuç sadece kosinüs alfa kalır. A şıkkı. Kosinüs, tanjant ve sinüse bağlı bir rasyonel ifade var. Bunun bizden sonucu isteniyor. Öncelikle kosinüs alfayı yazalım. Herhangi bir değişikliğe tabi tutmadım. Tanjant alfa kısmı önemli. Sinüs alfa bölü kosinüs alfadır tanjant alfanın bir başka şekilde ifadesi. Bölü sinüs alfa. Aşağıdaki ifadenin kendisi. Yukarıda kosinüs alfalar çarpı durumunda pay payda birbirlerini götürdü. Sadece sinüs alfa kaldı. Aşağıdaki sinüs alfayı da paydaya yazalım. Birbirlerini götürürler. Sonuç 1, E şıkkı. Şeklimiz hepsi birbirinin aynısı olan, kenarları 1 olan karelerden oluşmaktadır. Toplamda 20 tane. Alfaya göre tanjant değeri bizden istenmektedir. Önce tanjant alfanın bir tanımını yazalım. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Dik üçgen içerisinde bulunması lazım. Bu alfanın uzattım. Yukarıdan da bir doğru çizdiğimde bir dik üçgen içerisine hapsetmiş olduk. Kenarlar 1 1'den 2.
1, 1, 1'den tamamı 3. Alfa karşıda 2'yi görüyor. Komşusu da 3. Tanjant alfanın değeri 2 bölü 3, B şıkkı. 4 tane birim kareden oluşan bir şekil içerisinde alfa veriliyor. Bu alfanın sinüs değeri bizden istenmektedir. Önce sinüs alfanın tanımını yazalım. Bir dik üçgen içerisinde olmak üzere karşı bölü hipotenüstü. Hipotenüs. Alfanın yanındaki değeri bilemiyorum. Paralelliklerden ötürü alfayı yana alabilirim. Gene yanındaki değeri tam olarak bilemiyorum. Paralelliklerden dolayı alfayı bir yana daha alabilirim. Yan uzunluğu 1. Karşısındaki uzunluk 1, 1, 1'den tamamı 4. Hipotenüsü bulabilirim. Hipotenüsümüz maviyle gösterelim. 1'in karesi, 4'ün karesi Pisagor'dan 16, kök 17 olacak. Tanım gereği karşısı alfanın karşısı 4, hipotenüsü kök 17. D şıkkı. Bizden tanjant alfanın değeri istenmektedir. Tanımı karşı bölü komşuydu. Alfa içinde bulunmuş olduğu üçgen bu yeşil üçgen. Buradan tüm kenarlarını bilmem lazım ama değerleri tam olarak bilinmiyor. Yani bu yeşille bu yeşilin değerleri tam olarak bilinmiyor. Alfayı başka bir üçgen içerisine almam gerekecek. Paralelliklerden dolayı kaydırırsam alfayı, içinde bulmuş olduğu yeşil üçgen gene şu kenar tam olarak bilinmiyor. Bunu da sildim. Bakınız, Z'yi kullanırsam alfa buraya gelecektir. Kenarlar 1, 1, 1, tamamı 5 oldu. Yan tarafta 2. Karşısı 5, yan tarafı 2, 5 bölü 2 E şıkkı tanjant alfa. Bizden kosinüs alfanın değeri istenmektedir. Alfanın ait olduğu dik üçgen bu kırmızı üçgen, fakat kenarlarını bilmiyorum. Bundan faydalanamam. Daha uygun bir yere almam lazım. Ama öncelikle şekli bir tamamlamam gerekiyor. Uzatarak ifadeleri tamamlayacağım. Görmüş olduğunuz uzunlukların hepsi birer birim. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 ve 90 derecemiz de var. Tamamı 3 yaptı alt taraf. Yukarısı da 4 birim. Alfayı paralellikleri kullanarak kaydırıyorum. Yukarı geldi. Bu alfanın kosinüs değerini bulabilirim. Kosinüs alfa. Öncelikle dik üçgenden faydalanarak 3, 4'ten yeşil doğrumuzun tamamı 5 birim oldu. Alfa için ait olduğu dik üçgenin komşusu, alfanın komşusu 4. Hipotenüsü de 5. 4 bölü 5. B şıkkı.
Sorumuzda alfanın tanjant değeri ile teta'nın kosinüs değeri bizden çarpımı isteniyor. Alfayı yorumlayalım. Bir birim kare olduğu için kenarları 1, 1, 1. Tanjant alfa bizden isteniyor. Alfanın karşısı 4, komşusu 2. Tanjant değeri 4 bölü 2. Çarpı kosinüse bakalım. Kosinüs için komşu kenarı tam bilemiyorum. Bir birim kareyi tam oluşturmuyor. Bunu sildim. Teta'yı başka bir yere kaydırabilirim. Kenarlar görmüş olduğunuz gibi 1 birlerden 3, 1 1 1'den 3, 1 1 1'lerden de 4 yaptı. Dik üçgen 3, 4, 5. Yeni yeşil doğrumuz dalgalı olarak çizdim. Yeni yeşil doğrumuz da 5 uzunluğuna sahip. Teta'nın kosinüs değeriyle ilgileniyorum. Kosinüs için komşu 3. Hipotenüsü 5. 3 bölü 5 kosinüs teta'ydı. Çarpıldığı takdirde 4 ile 2 birbirini sadeleştirir, 2 kaldı. Çarpımları 6 bölü 5 olacak. A şıkkı. Sorumuz bir dikdörtgen içeriyor. Çeşitli bilgiler var ve BC uzunluğu bizden isteniyor. Dikkat ediniz, BC uzunluğu istenen bir geometri sorusu. Fakat tanjant alfa ve tanjant teta'nın bazı değerleri verilmiş. O zaman trigonometri sorusuna dönüşüyor. 2'yi de yazmışlar. Öncelikle alfayı yorumlayalım. Tanjant alfa olarak verilmiş. Komşusuna x dediysem tanjant alfa karşı bölü komşudan 2 bölü x'e eşittir. Soruma dikkat ediniz. Alfanın tanjant değeri 1 bölü 2 olarak da verilmişti. Yani eşittir 1 bölü 2'den x 4 olarak bulundu. X ifadesi 4. Şimdi teta'ya bakıyorum. Dikdörtgen olduğu için bu 2 kayar. Yan tarafa da geldi. ED'ye y diyelim. Tanjant teta değeri karşı bölü komşudan 2 bölü y. Eşittir. Aynı şekilde tanjant teta'nın değeri soruda verilmişti 1 bölü 3 olarak. Buradan y ifadesi 6 çıktı. Dikkat ediniz, bir 4 var, bir 6 var. Toplamları 10. Dikdörtgen olduğu için karşı kenarı da 10 olarak bulmuş oluruz C şıkkı. Verilen şekil kare olmak üzere çeşitli birimleri üzerine yazılmış AD uzunluğu isteniyor. Bir geometri sorusu. Fakat kotanjant ve sinüs değerleri varsa trigonometri sorusu halinde dönüşüyor. Alfaya bakınız. Kotanjant alfa tanımlanmış alfa ile ve 1 olarak. Biz de üçgen içerisinde kotanjantı yorumlayalım. Kotanjantın karşısındaki ifadeye A diyelim. Kotanjantın tanımı komşu bölü karşıydı. 2 bölü A'dan A buradan 2 çıktı.
Diğer tarafta teta için sinüs verilmiş. Teta için sinüs. Karşı bölü hipotenüs olacak. B diyelim. Sinüs teta. Karşısı B, hipotenüsü 10. B bölü 10. Sorumuzda 3 bölü 5 olarak verilmiş. 10 ile 5 sadeleşirse 2 kaldı. B ifadesi buradan 2 kere 3 6. Sonuç A'yı 2, B'yi 6 bulduk. Yan taraf 8. Kare olduğu için karşısı da 8 olacak. E şıkkı. Şekil 1 dikdörtgen. Bizden teta açısının değeri istenmektedir. Geometride açı sorusu fakat tanjant değeri varsa trigonometri halini alıyor. Şu eşitliği bir yazalım. AB'ye 3A, diğerine de 2A diyelim. 3A, 2A, dikdörtgen olduğu için karşı tarafta 2A. Teta açısının değeri bizden isteniyor. Alfaya bakınız. Tanjant değeri verilmiş. Onu bir yorumlayalım. Karşısına x dedim. Tanjant alfanın değeri karşı bölü komşu. X bölü 2A. Eşittir. Soruda 1 bölü 2 olarak verilmiş. 1 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. X eşittir A çıktı. X yerine A yazalım. 3A olduğu için dikdörtgenlikten dolayı 2A kalacak. Dikkat ediniz. 90 derece 2A 2A birbirine eşitse teta 45 derece olacaktır. C şıkkı.